Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Ayşenur Hanım için. Ayşenur Hanım.
Efendim.
Nasılmış efendim Benjamin?
Güzel.
Heyecanlandırıyor mu insanı?
Evet, heyecanlandırıyor.
Patlatın bir tane de patronun kim olduğunu öğrensin. Bu mu patron tokatı? Şöyle bir iyi vurun yahu.
Yok, öyle sevmiyorum. Böyle vuruyorlar ya.
Vursun işte lazım. Onu seviyor. Sert seviyor adam. Ben ne yapayım yani? Burada patron sizsiniz. Benjamin de size uyacak, ben de size uyacağım ama beni tokatlamayın. O kadar da değil.
Estağfurullah.
Ne yaptı Merve Hanım?
Merve Hanım e, kaç yaptı bilmiyorum ama bayağı iyiydi.
Bak. Takip etmiyorsunuz yarışmayı. dokuz bin yaptı.
dokuz bin yaptı, evet.
Üzerine de iki saniye arttırdı efendim.
Hı hı.
on dört soru, sekiz tane harf. Bence yaparsınız siz bunu. Bilmiyorum mu?
Bilmiyorum.
Siz mesela öğrencisiniz. Fakat bizim yarışmamızda belli meslek grupları var ki dokuz binden aşağıya düşmez. Eczacılar da öyledir. Hakikaten öyledir. Şimdi nasıl da bir müstakbel eczacı olduğunuzu bütün aleme gösterir şekilde yarışacaksınız. İyi mi oldu?
İnşallah.
Bunları söyledim, daha sıkıntı yarattım galiba bünyede.
Olabilir, bilmiyorum.
Zaten yüzünüzde öyle bir ifade var ki hadi kapa çeneni de bir an önce sorularımı sor der gibi. Tamam, geçiyorum ben o zaman soruya.
Geçelim.
Peki geçelim. Biraz sizden bahsedelim istiyordum da ben çok şeyle ilgileniyormuşsunuz çünkü.
Biz tamam, benden bahsedelim.
Hı.
Ee, on dokuz yaşındayım. Eczacılık okuyorum. İkinci sınıftayım.
Onları ben söyledim zaten.
Evet, evet. Ee, onun dışında piyano çalmayı seviyorum.
Müzikle ilgilisiniz. Pek güzel.
Evet, aşırı değil ama e, arada sırada çalıyorum.
E, müzik terimi falan gelirse bilirsiniz.
Belli olmaz.
Belli olmaz mı? Neyse ki sormadık. Gelsin efendim ilki. Nasıl bir terimmiş bu? Terim benim değil bu. Enli ağaç şeritleri metal çemberlerle tutturularak yapılır bu gereç. Büyük silindir biçiminde dayanıklı sıvı kabıdır. İçerisine katı şeyler de konabilir ama.
Harf alayım.
Ahşap varil.
Fıçı.
Fıçı. üç yüz puan değerinde. Hayvancılık. Pek ilgi alanınıza girmiyor zannediyorum.
Girmiyor. <laughs>
Dört harfli bir kelime. Bakalım nasıl sorulmuş. Evcil küçükbaş hayvanların barındığı çit veya duvarlarla çevrili yer.
Ağıl mı?
Ağıl mı? Ağıl. Gayet güzel. Şimdi siz on dokuz yaşında olduğunuza göre acaba bunu gördünüz mü hiç?
Eski kelime mi geldi?
Eski kelime değil, eski bir giyecek. Tuvalet terliği diye bir tabir var ya hani kültürümüzde.
Evet.
Bu onlardan biridir. Hem de en özellerinden biridir. Görelim efendim. Genellikle plastikten yapılan ki bir çeşit süngerdir o.
Harf alayım.
Bir tür terliktir. Tuvalet terliği olarak çok kullanılırdı. Neden bu ismi almış bilmiyorum. Belki de Japonların giyim tarzına benzettikleri için.
Ay tan tantuk mu? <laughs>
Tantuk mu? Hiç de Japonca'ya benzemiyor.
Sanki. Bir harf daha alayım.
Ya ne deniyordu?
Herhalde Japonların giydiği o terliklere benzetmişler. O yüzden böyle bir isim vermişler.
Takun.
Japonya'yı anımsatsın diye.
Bir dakika. Takun dedim. O
O takunya. Hiç de Japonya'yı <laughs> anımsatmıyor.
o zaman Tokyo.
Nedir?
Tokyo.
Tokyo. üç yüz puan değerinde. Buyurun gelsin yenisi. Bir işten anlayan, o işi iyi yapan kimse. O işin nokta noktası. Arapça kökenli bir kelime.
Ay.
Ustası, iyi bileni.
Üstad.
Harf istediler galiba.
Ha, işte.
Harf istediler.
Evet.
Sesli harfle başlıyor.
Ee,
Adam işinin ehli, adam işinin her işi bilenine yaptırmak lazım. Her işi...
ay.
Ay.
Ne? Her işi.
Bak Taha Bey bakıyor, ah bana gelecekti diyor. Benim sorular ne biçimdi diyor ya.
Ya ehli denir.
Ehli denir. Bir de her işi ehline vermek lazım. Her işi nedir?
Erbaş. Erbaş mı?
Erbaş değil.
<laughs>
Erbaş değil. Son harf değişik.
Er, Arbaş. Er, Er, Erbaş.
Hayır. İki defa değilsin o dudaklar.
Of.
Erbap.
Aa. <laughs>
Tüh.
Tüh ya.
Ne yazık ki dokuz bin gibi bir hedef olduğu için efendim böyle takılmalar o hedeften geri düşmemize neden oluyor. Artık hiç harf almasak bile ancak sekiz bin altı yüz puana yükselebiliriz.
Olsun.
Rahat rahat keyfini çıkartarak yarışalım. Haydi Ay- Ayşenur Hanım, şöyle bir soru. Alt anlamlarından biri yakın birinin özelliklerini almak, ona benzemek olan söz.
Çekmek.
Çok güzel. Halama çekmişim, dayıma çekmişim. Altı harflidir, tek kelimedir. Müzikle ilgili ama sizin ilgilendiğiniz enstrümanla alakalı değil. Piyanoyla alakalı değil. Görelim. Orkestrada vurmalı çalgı takımı.
Harf alayım.
Aa. Üzüldüm şimdi.
Ha, bateri.
Hmm. Bateri beş yüz puan daha. Yedi harflidir, tek kelimedir efendim. Geliyor. Kendini bir şeye sahip kılmak. Kendine sağlamak. Daha da güzeli elde etmek.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Telefonsuz olmuyor ya. Arkadaşlardan sağ olsun bir telefon elde ettim.
Harf alayım.
Kendime bir telefon sağladım.
Edinmek.
Edinmek.
Bunlar aslında basit şeyler. Bir anda akla gelmeyen kelimeler.
Evet. Evet.
Mesela ikinci yedi harfli cevabınız da öyle. Bir zaman dilimindeki farklılaşmaların tamamı. Basit düşünün ne olur. Çok basit bir kelime. Yedi harfli tek kelime.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Bir zaman dilimindeki önemli olan kısım farklılaşmaların tamamı. Büyük bir farklılaşma yaşadı.
Değişme.
Değişme ya da sizin gibi yanılan var. Hem de bizim ekipten düşünün yani.
<laughs> Değişme. Ee,
Ek kısmını değiştireceğiz bir tek.
ha değişik.
Değişmeyen tek şey işte o kadar.
Değişim.
İşte sekiz harfli ilk cevap. Bundan biraz ürküyordum. Acaba Ayşenur Hanım böyle Arapça kökenli kelimelere aşina mı diye kendi kendime düşünüyordum. Oysa ki kullanılan da bir tabirdir. Muhtemelen kulağınıza çalınmıştır. Bakalım nasıl sormuşuz? Tek, ayrı, kendi başına olan anlamında Arapça kökenli bir sözcük. Tek, ayrı, çok güzel.
<laughs> Bireysel.
Birey anlamına gelen Arapça kökenli bir kelime var, dört harfli.
Fert.
Çok güzel. Oradan doğmuş işte bu da. Sizi tebrik ederim bu arada.
Fertten nasıl türeteceğim?
Tek, ayrı, kendi başına olan. Alalım mı bir harf?
Alalım.
Aldık bir harf. Ü.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. İşte o Fert'in F'si.
Bu ne?
Bu ne?
Bir şey ferdi.
Alalım mı bir harf daha?
Bir harf daha.
Bir harf daha. Tek, ayrı, kendi başına olan.
Bilmiyorum. Bir harf daha.
F var, T var. O F'den T'ye olan kısım bir erkek ismi aynı zamanda.
Müferrit.
Müferrit. Ferrit diye erkek ismi yok.
E, Ferit ama sonu.
O zaman Ferit olsun. Ferrit değil.
E, Pardon, müferit. Mü- ama orası mü- müşferit mi?
Bir şey daha lazım. Müşferit değil. Ha gayret bir daha.
Müsferit.
Müs de değil.
Mükferit. Mü- mülferit.
Hadi hadi devam devam.
Hiç duymadım ya.
K'den L'ye sonra nereye?
Münferit. Münfer.
Mün ne?
Münferit.
Ne? M mi N mi?
Mün olsun.
Bir daha söyleyin.
Münferit.
Münferit, adeta doğurduk kelimeyi. dört yüz puan değerindedir.
Münferit. Bir daha duyduğunuz zaman beni hatırlarsınız.
Korktuğum ki...
Allah'ın belası herif filan diye.
Evet, evet, aynen öyle. <laughs> Estağfurullah.
Buyurun efendim. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Taneleri açık sarı renkli, sulu ve yumuşak olan bir tür koçanlı kültür bitkisidir. İki kelime birleşik yazılır.
Harf alayım.
Koçanlı kültür bitkisi süt mısır.
Süt mısır.
yedi yüz puan. Halk ağzında kullanılan haliyle sağına soluna hiç dokunmadan tek kelime mastarla bitmekte şöyle sorulmakta. Haydi Ayşenur Hanım. Sürekli güç uygulayarak bir şeyi ileriye doğru götürmek, kendinden uzaklaştırmak.
İteklemek.
İteklemek mi? Öyle mi? Maşallah. İki kelimeden oluşuyor, beni biraz ürkütüyor. Dur bakalım. Acaba rahat cevaplayabilecek miyiz? Bir toplu taşıma aracının ilk ve son durağının aynı nokta olduğu yol.
Harf alayım.
İki kelime.
Harf alayım.
Böyle sanki bir çember çizer gibi hani.
Ee, aynı nokta olduğu yol.
Güzergah daha doğrusu. Yol dediğine bakmayın. Güzergah. İlk ve
Rota.
rota değil o.
Rota değil mi? Hmm,
İlk ve son durağı aynı nokta. Öyle bir güzergahı var. Sanki böyle bir çember çiziyor yani.
daire.
Daire evet.
<laughs> Son durağın aynı nokta olduğu yol.
Sanki böyle bir halka çiziyor. Güzergah.
Ne kökenliydi?
İlki İngilizce kökenli. İkincisi ring.
Ring, ring, ring.
Ring nesi?
Ha, ee,
Ring güzergahı. Ring.
ring, ring.
Ring. Ring attı.
Of.
altı bin yüz olur. Olur mu?
Yalnız sürem çok az kaldı.
İki saniye kaldı. Ben ondan korkmuyorum. İki saniyede iki soruya cevap verirsiniz siz. Çünkü ne yapacaksınız? Bu soruyu gördüğünüz gibi tokatı basacaksınız. Hatta harf bile demeyeceksiniz.
Öyle mi yapacağım? Tamam.
Harf bile demeyeceksiniz. Tertemiz bin puan kazanacaksınız. El butonun üzerinde mi efendim?
Tamam.
El butonun üzerinde. Buyurun soruya. Pas! Bir cismi devrilmeden sabit kalabilecek duruma getirmek.
Sabitlemek, ee, desteklemek, dengelemek.
Aa. Dengeleme. Bu çok uzun bir soru zaten. Koca bir paragraf. Siz beni beklemeyeceksiniz. Pat diye tokatı indireceksiniz. Harf alacak mısınız?
Bir harf alırım.
Neden? Bilemez misiniz?
Korktum.
Siz karar verin. Hadi gelsin. İki kelime.
Harf alayım.
Bak hemen.
Evet. <laughs>
Salgıladıkları sıvıyla vücudun ısı dengesini koruyan ve bazı zararlı maddelerin atılmasını sağlayan nedir?
Ter bezleri. Ter bezleri.
Harfe gerek var mıymış?
Yokmuş.
Ama işte beni dinlemiyorsunuz. Kalbimi kırdınız.
Benim de kalbim kırıldı.
altı binden daha fazlasını hak ettiğinizi hepimiz biliyoruz.